Lan şu inşaatı artık hızlandırın birazcık ya. Daha çatıyı bile kapatmamışlar ya. Buraya kontrole geldim, gelmez olaydım. Şu karşılaştığım manzaraya bak lan. Bu nasıl bir inşaattır kardeşim? Allah, atlaya zıplaya iniyoruz ya. Şuralara bak ya. Lan daha duvarı bile tam örmemişler. Üst kata çıkmışlar bunlar. Ne kadar manyaklar kardeşim. Adam akıllı yapsanıza şu inşaatı ya. Şu düştüğümüz duruma bak. Al işte yine telefon çalıyor.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya.
Efendim abi.
İnşaatı hızlandırasan ha.
Hızlandırıyoruz efendim, hızlandırıyoruz. Siz sıkıntı etmeyin, kontrol bende bu sefer.
Son sana bıraktığımda böyle olmamıştır ha.
Vallahi ağam, inşaatçılar bırakmış gitmiş burayı. Yeni inşaatçılar bulmam lazım ya.
Ne demek bırakmış gitmiştir ha?
Ya inşaatı kontrole geleyim dedim de şu anda bomboş zeminden çiçekler çıkmış ya.
Onları bana bulasan kellesini tez vakitte alasan ha.
Ağam tamam, onu hallederiz de şu binayı bir halledelim artık ya, ne olur ya.
Binayı ikinci plana bırak. Yeni araba aldık, git onu kardeşim.
Araba nerede peki ağam?
Kardeşim bizim mekanı bilirsen orada.
Kapalı garajda olan.
Aynen öyle ha.
Tamamdır ağam, kendine iyi bak, gidip alıyorum hemen.
Sen de kendine iyi bak Hasan, o inşaatı bitiresen ha.
Tamamdır ağam, hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi bitmek bilmeyen bir inşaat, inşaatı bırakıp kaçan işçiler ve peşimizleri agresif bir aşiret, ama yapacak bir şey yok. Bugün aşiretin Mercedes'iyle yeni aracını almaya gideceğiz. Şu camlarımızı da açalım kardeşim. Bilerek böyle pek dikkat çekmeyen yerlere geliyoruz ki yarın öbür gün peşimize polis takılırsa kaçacak yerimiz olsun. Yani böyle bir yerde yaşayacağımızı tahmin etmezler. Hem lüks dikkat çeken yerlerimiz var, hem de böyle köylük yerlerde dikkat çekmeyen yerlerimiz de mevcut. Sonuçta aşiret olmak bunu gerektirir ha. Şöyle yola bağlanalım, birazcık yan verelim bakalım. Araç ne kadar yanlıyor, ne kadar yanlamıyor ben de merak ediyorum. Oy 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 oy. Ne yapıyorsun lan deli manyak? Lan Mercedes bak be. E63 AMG lan bu. Yani küfür olarak algılamayın bunu. AMG arkadaşlar gerçekten. Bakın ben demiyorum, orada yazıyor. Şurada bir yanlar mıyız kardeşim? Allah! <laughs> Neyse en azından 4 teker üzerine düşüyor. Az kalsın dükkana geliyorduk kardeşim. Bir de dükkan sahibi olurduk ya. O lan dışarıda dondurma var kardeşim. Teyzem kolay gelsin. Bizim çiçekçi Güllü teyze. Onunla da aramızı iyi tutuyoruz. Yarın öbür gün bir şey olursa bütün sırlarımızı o saklayacak. Bizim her yerde adamımız var abi. Bizi boşsam o nasıl tamirhane giriş? Çok merak ettim. Bir bakabilir miyim? Abi buraya ne tür arabaları çıkarmayı düşünüyorsunuz siz ya? Bu nasıl ya?
Vallahi kardeşim dene istersen.
Evet, alt takımı öldüren cinsten bir tamirhane yapmışlar. Lan daha girmeden vurduk bile. Yok abi vazgeçtim, ben buraya denemem. Buraya deneyebilecek cesareti olan varsa gelsin buyursun, ben yokum abi. Yani Mersoy'un tamponu da ucuz değildir be kardeşim. Yalnız bizim arabada bastın mı gidiyor ha, maşallah maşallah. Oğlum zaman gelecek polisten kaçacağız yani. Tabii ki de bastın mı gidecek ya. Yoksa polisler bize basar. Şöyle sollamalara da çıkalım kardeşim. Özlemişim lan. Lan bir haftadır ETS 2'ye girmiyorum. Tabii yine size videolar geliyor ama stok videolar geliyor kardeş. Gerçi ben bu videoyu paylaşana kadar bu da stok video konumuna düşmüş olacak. Arabanın sesi mesi çok iyi la. Oğlum 170, 180, 190, 200 müthiş gidiyor, müthiş. Otoban yok mu anasını satayım?
Oha orada ne var lan? Bir köy mekanı daha buldum. Bir saniye kardeş. Giremiyoruz mu? Beni köye alın! Beni köye alın! Giremiyoruz abi. Sen ne yapıyorsun burada? Buraya park edemezsin. Akına da bankına da şimdi başlayacağım ya. Ben şimdi buradan nasıl geçeceğim? Arkadaşlar bizim gişelere girmememiz lazım. Dur bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gişelerden nasıl kaçılır izliyoruz. Evet arkadaşlar. 6 vuruyor. Anasını sattığımın arabası. Orada bir boşluk gördüm. Otobüs! İşte bu! Kaç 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 kaç! <laughs> Ya amirim ben denetimden geçtim, sıkıntı etmeyin. Siz olun, bu kadar kontrolsüz olmayın arkadaşlar. Abi hadi be abi, hadi be abi. Otoban yok mu ya? Ben biraz gazlamak istiyorum. Ama yok galiba arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu ülkenin parası otoban yapmaya yetmemiş kardeşim. Böyle köy yollarıyla. Şuraya bak ya. Lan her yerde daha inşaatı bitmemiş yerler var. Ananı avradını arabaya modifiye yapın anca siz. Gerizekalılar. Şuraya bak. Tuğlaları bile kapamamışlar. İnsan bir binanın dışına boya atar ya. Bak ya da böyle yaparsın, bir otantik görünüm sağlarsın eve, anladın mı? Yalnız her yerde manav var kardeşim. Şuraya bak bak. Hepsi de kadın çalışan. Burada işte bak gördünüz mü? Kadınları iş toplumuna kazandırmışlar. Ama burada da mutfakta işimize yarayacak şeyler. Sizce bu bir tesadüf müydü? Ana köpeğe bak lan. Gel oğlum gel. Gel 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 gel.
Çok konuşma.
Kime diyorum?
Bağırma lan milletin içinde!
O pek takmaz kardeş. Ne arıyorsun lan oğlum, o nasıl boyun lan, bu çarpılmış köpek kardeşim. Hadi be yavrum be, 60 mısın nesin, çek kenarı teneke seni. Hop böyle makas saplarlar ananı avradın. Çekiciye giriyorduk ya. Az kalsın biz de çekmek zorunda kalacaktı. Abi siz beni delirtmek mi istiyorsunuz? Bak siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz ha. Oğlum ya bas ya da dur lan. Kafayı yiyeceğim ya. Bu insanlara nasıl ehliyet veriyorlar ya? Nereden alıyorsunuz söyleyin, ben de bir dahakini oradan alacağım. Ehliyetsiz dolanıyorum ya. Bana vermiyorlar arkadaşlar ehliyet. Neymiş efendim? Sınavda çok fazla hız yapıyormuşum. Ya sana ne? Ben basabiliyorum gaza, sana ne ya? Bu seni ilgilendirmez. İçimdeki aşireti çıkartacaklar ortaya. Eskiden bizim yerimize sınavlara girebiliyorlarmış. Keşke öyle birini bulsak da bizim yerimize sınava girse ya. Çünkü sınavlar bize gir. Anana avradına arabaya da girdik. Ya o niye fren bastı ki? Ağlayacağım ya, yeter ya. Birazcık basın gaza ya. Ölmezsiniz şu gaz pedalına basarsınız bak. Böyle böyle basacaksın gideceksin ya. Anladın mı? Belki de <laughs> dikkat edin, belki de ölebilirsiniz yani. Ben bunu hiç hesaba katmamıştım kardeşim ya. Neyse sıkıntı yok. Kapandı bu eski yaram sana da yara yara. Mustafa Ceceli abi duy sesimi bak, çok güzel söylüyorum şarkını. Hayallerim uçurumu.
Allah senin sesini soluğunu Allah!
Nasıl söylüyorum abi, çok iyi değil mi ya? Bence değeri bilinmeyen nadide seslerden bir tanesi benim sesim. Kardeş bak bura bizim mekan ha, kaybol toz ol. Arkadaşlar böyle mekanlarımıza SUV tarzı arabaları almıyoruz güvenlik amacıyla. Hani yarın öbür gün buralara gelirseniz arabanız taranırsa akıllara zararız, aklınızda olsun yani ha. Şöyle evimizin önüne yanaşalım, gidelim garajımıza da arabamızı alalım kardeş. Haydi bismillah, şöyle bırakalım arabayı burada. Arabayı da basalım kardeşim, binanın şeklini korusun ya. Ya şu müziği kapat ya, ne çalıyor ya. Şu sesini de bir dinleyin de arabanın, bak bak bak.
Kardeşim V8 bir turbo sesi bak. İnsanı gaza getirir. Gerçi bir tek insanı değil, insan olmayanı da gaza getirir. Öyle bir ses var arabada maşallah. Bu da benim geçenlerde perte çıkarttığım araba. Buna yandan bir koymuşum var ya. Bizim aşiret kamyonuyla vurdum. Sonra izimizi kaybettirmek için aldık, buraya getirdik. Şu garajdan yeni aracımızı alalım da bari gidelim patronun istediği yere teslim edelim. Aşirettir ha. Yaklaşma toz olursun, bulaşma pişman olursun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alacağımız arabayı da buraya koymuşlar. Yani hangi cesaretle getiriyorlar burada yıkık dökük yerlere bu arabaları bırakıyorlar bilmiyorum ama bir bildikleri vardır kardeşim. Yani ben ne anlarım sonuçta, şoförüm ben sadece burada. Şöyle aracı bir geçelim, bismillah deyip çalıştıralım. Bir gün bu aşiret bize kalacak kardeşim. Bu aşiret ne sana ne de bana kalmaz. Gelen giden var mı şöyle bakalım da kardeşim sonra. Lan sen bizi mi izliyorsun lan? Allah ben bir A'yı arayayım, haber vereyim ha. Burada siyah Audi var kardeşim. Rakip aşiretlerden biri olmasın. Şu A'yı hemen bir arama. Alo ağam.
Ne var lan, yeni arabayı aldın mı?
Ağam arabayı aldım da. Lan ben bu konuşmam niye değişti ya?
Kendin ol biraz, senin de kafana sıkarım ha.
Ağam özür dilerim. Arabayı aldım. Tam çıkarken solda bir tane siyah mafya paket Audi vardı. Bizim hasımlardan olmasın bunlarda.
La kardeşim plakayı aldın mı plakayı?
Ya ağam bunu sen mi soruyorsun? Adamlar her seferinde plaka değiştiriyor ya.
Sen de haklısın kardeşim. Neyse sen dikkatli ol. Peşine takılırlarsa sana hemen ekip göndereceğiz.
Tamamdır ağam, Allah'a emanet, hadi görüşürüz. Yani inşallah peşimize takılmamışlardır. Varsa onlar da o yürek gelsinler burada teke tek kardeşim hadi. Gördüğünüz gibi VIP araç kardeşim, burada özel müşterilerimizi de beraber alıp ağamla beraber götüreceğimiz araç bu araç. Hem de camlar da filmli kardeşim, gördüğünüz gibi böyle. Gerçi bunlar biraz dandik film kardeşim, değiştirmek lazım. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim, bir tek camlar değil hayatımız film.
Bu senin filmin, yönetmenisin, kurgula.
Bu arada araç bayağı güçsüzmüş lan. Bu ne lan böyle? Basıyorum basıyorum gitmiyor. Allah bu arabaya yanına koruma takmadan yola çıkaramayız normal şartlarda. Onu benden söylemesi. 2-3 araba korumayla gezmesi lazım bunun. Ama konfor olarak bayağı tatlı bir araba olmuş. Beğendim yani konforunu. Şunu sollamaya çıkacağım da hadi biraz sen hızlan bari be. Yok arkadaş, ben birileri gaza bassın istedikçe onlar frene basıyor. Pedalları karıştırıyor ya. Şurada bir el freni çekelim. Bak bak şunu bak. Bak ana. Çok özür dilerim. İnşallah ölmemiştir yani, yapacak bir şey yok. Burada ne oluyor lan böyle? Enayiler sol tarafı boş bırakmışlar. Ben geçeyim diye mi lan? Oğlum böyle saygı duyacaksınız ha. Ben gelince yol vereceksiniz, yol. Onunu avradını, çakar varmış lan ciddili. Oğlum araçta ciddili çakar varmış.
Yol ver lan. Sağa çek, sağa çek. Aferin oğlum, yol ver. Maybach geliyor, yol ver, yol. Gerçi bu Maybach değil ki ne. Yol ver lan. Aşirettir baba. Oğlum aracın sireni olduğunu duyunca mutlu oldum. Sabahtan beri çakar diyorum sirene heyecandan ya. Araçta çakar yok, siren var. Bu nasıl mantıksız bir şey. Millet siren uyuyacak, dikiz aynasına bakacak, hiçbir şey yok. Neyse, siyah Vito'ya da yol vermeyen ne bileyim ya. Bu arada arkadaki egzozlarımızı görmeyen varsa şöyle göstereyim kardeşim ha. Tehlikeyiz, tehlike. Birazcık arabayı zorlayalım bakalım ne kadar basıyor kardeş. Zorlayamıyoruz ki. Ah ben de sana siren çakayım. Şimdi selam verdim falan sanar. Polis agalarından biri sanacak bizi enayi. Şöyle bir yan ver oğlum. Acaba gerçek hayatta hiç sivil polisle gerçek polis birbirini çevirmiş midir? Çok merak ediyorum yani. Polis çevirmesine giren polis. Hadi bakayım. Burada ne var ne yok? Kardeşim bir saniye, şurada bir şeye bakacağım da ben. Amirim yok yok. Plakayı kontrol etmeye gerek yok. Ben gideyim buradan ya. Lan adam direkt plakayı sorgulamaya aldı. Ama bizim plaka da sahte plaka. Yani sorgulamada böyle bir plaka çıkmayacak ki. Çıkarsa da bize ait değil zaten kardeşim. Ben uzayayım buradan direkt. Peşime daha fazla polis takmadan kaçalım inelim abi. Gerçi nereye kaçıyorsun? Araba mı basıyor sanki oğlum ya? Neyse, onlar da Dacia Duster vardı. Yani Dacia ile beraber ne kadar gelebilirler ki? Ay! Adamı aşağı mı attım lan? Ha iyi atmamışım. İyi iyi iyi. Bu sefer cinayet işlemedik çok şükür. Yani belki takla attırdık ama her takla adam öldürmez be abi. Bak Tofaşlar ikiye bölünüyor, adam içinden sağ çıkıyor mesela. Oo Semih Cenk çalıyor ha. Rain Man de evlenmiş arkadaşlar. Çakal'ın vlogunda gördüm ben. Ama öyle böyle vlog değil yani. Adamlar aşırı dozda eğlence almışlar. Yana yana sevdik bazen, çok kez unutulup gidenin ardından hep kahrolan bir kul. Abi hadi biraz hızlanalım ama ya. Çok yavaş gidiyorsunuz ya. Al çevirme 2. Buradan nasıl geçeceğiz? Vallahi buraya köpek de koymuşlar da bir saniye. Amirim ben bir kaçayım amirim ya valla. Kusura bakmayın, siz de rahatsız ediyoruz. Enayiler kütük koymuşlar ama bir kenarısını boş bırakmışlar. Oğlum ne mal adamlar lan bunlar. Bas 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 bas. Aşirettir baba. Oğlum acaba bizim acaba buradan geçiş izni mi ayarladı lan bize? Çünkü nereden geçersek geçelim kimse bir şey demiyor. Şey gibi Polat Alemdar para fırlatma sahnesiyle biz Polat Alemdar'ı çevirmeyiz diyen polisler gibi şu anda benim işim.
Ben bunu yapamam amirim.
Bizim aşirete her zaman yol veriyorlar kardeşim ya. Şu anda Vito yol tutuş testi yapıyorum kardeşim. 114 kilometre ananı avradını tek teker mi be? Woohoo! Yalnız yollar çok güzelmiş ya. Vallahi sevdim, beğendim, likeladım. Arkadaşlar ben bu yolları likeladım. Siz de videoyu likelamadıysanız hala like butonuna basmayı unutmayın. Mutlaka da yorumlarınızı bekliyorum. Haydi bismillah.
Virajda makas be. Yapıyoruz bu sporu kardeşim. Her yerde atıyoruz. Dar ağacında bile atacağız bu makasları. Burada ne var lan? Tünel mi yapılıyor buraya? Vallahi bir tünel çekiliyor buraya ama. Oha, o ne kadar karanlık öyle. Hayatım gibi. Evet, bizim ağanın arabayı bırak dediği şehre de giriş yaptık. Az sonra arabayı değil belki ruhumu da bırakacağım orada, bilmiyorum artık. Oğlum kimseye değmeden gidiyorum ben, neyim lan böyle? O nasıl itfaiye yazısı? What the Gorachi. Adamların dilinde itfaiyeye bak anasını satayım. What the Gorachi. Sanki büyü yapıyor anasını satayım. Bak bak İsmail abiye bak. Oğlum bu adam ya bir kere rahat dursun ya, ne olur ya. Şöyle son kez bir gazlayalım kardeşim. Allah Allah, karşıdan gelenler var. Amaningo, bas gaza. İşte bu. Soğukkanlı olacaksınız kardeşim. Bu işleri yapmak istiyorsanız relax olacaksınız. Heyecan yapmayacaksınız. Heyecana meycana yer yok yani. Şöyle aracı da bizim garajın önüne çekelim. Bunu burada içeri alırlar kardeşim. Bu da dediğim bahsi geçen lüks villalardan bir tanesi. Allah, bu araba buraya nasıl çıkacak bilmiyorum. Arkası sürter. O yüzden ben bunu bu şekilde burada bırakıyorum. Kendileri nasıl alıyorlarsa alsınlar. İnan umurumda değil yani. Hadi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı. Bye bye.